Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün diyetimizin 37. günü ve bugün yine her zamanki olduğu gibi sabah kalkı kalkmaz bir su bardağı limonlu suyumla günüme başladım. 20 dakika sonrası da kahvaltımı hazırladım. Eğer limona karşı mide hassasiyetiniz varsa ılık su olarak da tercih edebilirsiniz. Daha sonrasında da kahvaltımı hazırladım. Ben kahvaltımda genelde mutlaka 2 tane yumurta yiyorum. Ben genelde kahvaltıda mutlaka 2 adet yumurta yiyorum. Bazen güzel bir tarifte kullanıyorum. Bazen kaynatıyorum. Bazen de tereyağında pişiriyorum. Bugün kaynattım. Tabağınıza doyabileceğiniz kadar şeyler koyabilirsiniz. Yasak olmayan şeylerden. Ben hani bu şekilde yapıyorum ama sizler ekstra olarak maydanoz koyabilirsiniz, marul koyabilirsiniz, dereotu koyabilirsiniz. Salatalık doğrayabilirsiniz. Ben bazen domatesi yarım kullanıyorum. Bazen bir tane kullanıyorum. Tamamıyla böyle açlık durumuma bağlı. Tabağımda zeytinim var, bir kibrit kutusu kadar tereyağım var, bir dilim peynirim var, yumurtam var, yanında kışın otum var. Kuru yemiş olarak da fıstık tercih ettim. İsterseniz ceviz yersiniz, isterseniz fındık yersiniz, isterseniz fıstık yersiniz. Badem de yiyebilirsiniz, çekirdek de yiyebilirsiniz ama bunların çiğ ve kavrulmamış olmasına dikkat edelim. Masadan asla aç kalkmayın çünkü leptin zamanında acıkabilirsiniz. Hani leptini bozabilirsiniz. O yüzden de masadan asla aç kalkmayalım. Ben genelde karnım doyasıya kadar yiyorum. Yanında da bir bardak çay koydum ve bu şekilde kahvaltımı tamamladım. Akşam için de kendime et kavurdum. Etimi küp küp doğramıştım. Tavama aldım. Ocağımı da açtım. Birazcık kıstım. İlk önce böyle suyunu bırakıp çekene kadar bir etimi birazcık pişiriyorum. Kendime soğanlı, domatesli, biberli çok güzel bir kavurma yaptım. Çok da lezzetli oldu ve çok da doyurucu oldu. Bugün de bu şekilde tamamladım. Etim suyunu bıraktıktan sonra rengini de hafif değiştirdikten sonra üzerine doğramış olduğum soğanımı ve biberimi ekledim. Tam 4 tane biber doğradım. Bir tane de kuru soğan doğradım. Soğanlar ve biberler yumuşayana kadar pişirdim. Ben bugün dana eti kullandım. Dana eti de ne kadar pişirirseniz pişirin kaynatmadığınız sürece de böyle çok fazla yumuşak olmuyor. O yüzden de birazcık da su ekledim. Damak tadıma göre de tuz ekledim. Karabiber ve pul biber eklemedim çünkü yeşil biber çok acıydı. O yüzden de baharat eklemedim.
Etimin suyunu çektikten sonra da doğramış olduğum 2 adet domatesimi ekledim. Domatesimi ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonrasında da bir kapak kapatıyorum. Domatesler suyunu bırakıp çekene kadar da pişiriyorum. Normalde ben ekmek yediğim zaman domatesleri bu şekilde sulu bir şekilde bırakırım. Yani bu şekilde kapatırım. Ekmeği bana bana yemesi çok lezzetli olur. Tabi bugün ekmek yemediğim için de suyunu çektirene kadar da iyice pişirdim. Bugünlerde de çok fazla böyle ekmek yeme isteği var. Böyle bir tadına baksam sanki kendimi durduramayacakmışım gibi geliyor. Bugünlerde canım inanılmaz Kıbrıs tatlısı çekiyor ve böyle ekmeği bana bana bir şeyler yemek istiyor. Sizlerin canı neler çekiyor diyetteyken yorum kısmına bekliyorum. Bakalım herkesin canı neler çekiyormuş. Maalesef diyette olduğunuz zaman bile olsa böyle tadını bildiğiniz bir şeyi mutlaka özlüyorsunuz. Hani buna engel olamıyoruz. Domatesim suyunu çekene kadar pişirdim. Daha sonrasında da ocağımı kapattım. Bir 10 dakika dinlendirdim. Daha sonrasında da afiyetle yedim. İsterseniz yanına ayran yapabilirsiniz, salata yapabilirsiniz. Hani doyabileceğiniz kadar yanına malzeme ekleyebilirsiniz. Bana bu tabak yeterli geliyor. O yüzden de ekstra fazla bir şey yapmadım. Bugünümü de bu şekilde tamamladım. Yemeğimi yedikten sonra 1 saat yürüyüşümü yaptım. Gün içinde de 2 litre suyumu içiyorum. Leptinimi de çok güzel bir şekilde uyuyorum ve bu şekilde tamamladım. Bugün de diyetimin 37. gününü tamamlamış oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek amaçlı kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Eğer diyetimizle ilgili sorularınız varsa yorum kısmına mutlaka yazın. Yorumlarımı okuyorum ve dönüş yapıyorum. Allah nasip ederse yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.